Ya biz biz sabredelim. Sabrı biz edelim ama neden tek sabredenler biz oluyoruz? Niye bir tek sabrediyoruz? Milletvekili araçlarına bir bakın ya. Bir harcanan, yapılan bizim için değil ya. Bir sürü köprü yapıyorlar. Bir sürü neye yapıyorsun abi? Millet geçinemiyor diyoruz ya. Devlet adamı dediğim birazcık icraat yapar ya. Sadece konuşuyorlar. İstediğiniz yerde de yayınlayın yani. Benim korkum yok. Gireceksem de bunlardan içeriye girerim yani. Çaba gördüğünü görelim, biz simit de yiyelim. Hiç önemli değil. Ama yani çaba yok ki, hiçbir şey yok. Yani ağlıyoruz bildiğin ya. Çok zor durumdayız ya gerçekten yani. Ya size bir şey söyleyeyim mi?
Düzelir mi yani?
on beş yaşındaki genç çocuğu bile koysanız bu hükümetin başına daha iyi yönetirdi.
Seçim anketi yapıyoruz. Seçim olsa var mı bir adayın?
Var tabii.
Cumhurbaşkanlığı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani bir yanlışını görmedim. Ülkenin durumu iyi.
Her şeyi diyorsun.
Ondan iyi.
Mevcut durum nasıl?
Mevcut durum da iyi.
İyi mi ekonomi?
İyi.
Ama Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. Dedi ki enflasyon biraz yükseldi, evet ekonomi iyi değil ama vatandaşın sabretmesini istiyorum dedi.
E tam ona göre de zam yaptı. E tamam ona göre de zam yaptı. E biraz da sabredeceğiz, biraz sıkacağız dişimizi.
İyi mi şu anda ekonomi?
Evet ben memnunum.
Ne, ne, <laughs> ne kadar maaş alıyor ne abi?
İhtiyacım kadar alıyorum, şükürler olsun.
Ha, asgari ücretin üstünde mi?
Üstünde.
Aha. Peki asgari ücretliler var biliyorsun, beş bin beş yüz lira alıyorlar.
Evet.
Yeterli mi sence?
Ya beş bin beş yüzü de altı bine tamamladılar bildiğim kadarıyla. Son arada bir zam daha yaptılar yeni.
Nasıl tamam? İşte beş bin beş yüz yaptılar abi.
E tam beş bin beş yüz yani.
dört bin iki yüz elli idi, beş bin beş yüze çıkardılar.
E tamam yani siz ne, ne olmasını istiyorsunuz yani şimdi hayır, sizin de bir adayınız var herhalde.
Açlık sınırının altında şu anda, o yüzden soruyorum. Ben, yok abicim, ben sadece mevcut durumu soruyorum.
Ya ben memnunum.
Sorun buyurun, bana sorun. Ben konuşmak istiyorum.
Seçim olsa bir genç olarak kime oy verirsin?
Ki ben artık kimsenin yani ne AK Parti ne C H P ne hiçbir şey umurumuzda değil. Biz artık yani biz zor durumdayız gerçekten halk olarak, insanlık olarak, kişilik olarak, gençlik olarak. Benim çocuğum var dört yaşında. Biz kirada oturuyoruz. Biz dört bin lira kira veriyoruz şu anda. Benim ben tek maaşla çalışıyoruz. Yani yazık değil mi ya bu insanlara? Benim şu an ev sahibim evi satacak, evden çık diyor. Depozitolara bakıyoruz, on yedi bin lira depozito istiyorlar. E, nakliyeye versen evi beş bin lira, on bin lira. Bir markete çıktık abi, şunu hiçbir şey yok. Bir tane ayakkabı aldık, çocuğuma bir şey aldım. beş yüz lira para harcadık ya. Hiçbir şey alamıyoruz ya. Artık hani mesela AK Parti, C H P başka bir şey değil ya. Biz artık bunların bunu düşmesi lazım ya. Yani yazık günah değil mi bu insanlara? Şu gençliğin, şu çocuk ortaokula gidiyor. Gelecek yok ya. İmkanı yok yani. Geçinemezsin. beş bin beş yüz lira asgari ücret bu zamanda neye yetiyor ya? Ne alabiliyoruz? Ne alabiliyoruz? Hiçbir şey alamıyorsun. Ben diyorum sana dört bin lirayı kirası veriyorum. E bin beş yüz lira ben, ben çocuk bakıyorum. Çalışamıyorum. Ben bin beş yüz lirayla evimi mi geçindireceğim? Çocuğuma istediği bir şey mi alacağım? Faturalarımı mı ödeyeceğim? Ne yapacağım ben beş bin beş yüz lirayla? Dalga geçiyorlar milletle ya. Biz, biz zor durumdayız yani insanlık olarak.
Hükümet de diyor ki ekonomi biraz kötü ama vatandaşın sabretmesini istiyorum.
Evet. Evet ya biz biz sabredelim. Sabrı biz edelim ama neden tek sabredenler biz oluyoruz? Niye bir tek sabrediyoruz? Milletvekili araçlarına bir bakın ya. Bir harcanan, yapılan bizim için değil ya. Bir sürü köprü yapıyorlar. Bir sürü neye yapıyorsun abi? Millet geçinemiyor diyoruz ya. on kişiden dokuzu aç, on kişiden dokuzu geçinemiyor. Herkes aynı sıkıntıda. Bu artık AK Partilik, C H P'lik bir durum değil ki. Ben geleceğim için, benim çocuğum için, benim eşim, annem, babam, geleceğim için ne artı yöndeyse ben ona oy vermek zorundayım. Herkes de aynısını yapsın. Bu artık tesettür. Milleti dinleyin, imanla sömürüyorlar ya. Başka hiçbir şey yaptıkları yok. Devlet adamı dediğim birazcık icraat yapar ya. Sadece konuşuyorlar. İstediğiniz yerde de yayınlayın yani. Benim korkum yok. Gireceksem de bunlardan içeriye girerim yani.
Nasıl düzelir sence mevcut durum? Düzelir mi ya da?
Ya size bir şey söyleyeyim mi? on beş yaşındaki genç çocuğu bile koysanız bu hükümetin başına daha iyi yönetirdi. Ha, geç abicim yani o adamdan daha iyi yönetirsin. Bu bir gerçek yani.
Ya hiç farkında mısın? Bak bayanlar, bak bayanlar olsun, yaşlar olsun, genç çocuklar olsun hep çöpten kağıt topluyorlar. Bak eskiden böyle fazla yoktu. Yeni meslek de adam doyuramıyor karnını, ne yapsın? Mecbur.
Benim dedem, benim babam üç katlı ev dikmiş.
Mecbur.
Benim babam Allah rahmet eylesin vefat etti. Ben şu anda ya babam daha önceden fırıncılık yapıyordu ya. Benim sülalem fırıncı, bir fırın maaşıyla. Annem de çalışmıyordu benim eskiden. Üç katlı bir ev dikmiş adam. Kaç yılından bahsediyorum. Şu anda abi asgari ücretle ne dikebilirsin ya? Bir çöp bile alamıyorsun. Milletle dalga geçiyorlar vallahi artık yani gına geldi ya. Şu seçim artık erken seçim yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bir an önce her şeyin düzelmesi lazım. Ama şu saatten sonra Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan öyle bir bıraktı ki hükümete artık kim gelirse gelsin düzeltemez bunu. Satılmadık ülke, satılmadık yer, Türkiye'de yer kalmadı. Yok yani. Herkes gitti Araplara. Taksim Meydanı'na çıkın abi, şurayı bir gezin ya. Bir tane Türk var mı? Yok. Hepsi Suriyeli, hepsi Afgan. Yok yani. Ben milletimde yabancı, Türkiye'mde yabancı gibi geziyorum. Ve ben çok aşırı milliyetçi bir insanım. Ama yok yani. Soğuttular ya. Vallahi vatandan, dinden, millete, her şeyden.
Değişim olmasını istiyorsun.
İstiyoruz tabii ki de. Ama bu hayır, hiçbir adam yok.
Var mı bir adayın?
Benim için artı yönde kimse, ben şu an şey yapmıyorum yani, AK Partiliyim, C H P'liyim demiyorum. Benim için, çocuğum için, geleceğim için hangisi artı yöndeyse ben ona oy vereceğim. Konuşun abicim yani, boş yere susmayın yani. Biz sustukça çıktılar buramıza kadar ya. Vallahi yazık, günah ya.
Çok zor duruma geldi ya bu dünya. Yani bu ülkemiz. Çok zor duruma. Zor duruma.
Abicim bak benim annem.
Bir ev sahipleri artık aslında bizim milletimiz kendi kendine yapıyor bu zamları, biliyor musunuz? Bir bazıları da. Hani hükümet şey bitti. Mesela bir şekeri kiması veriyor, kilosu kırk liraya. Her hafta bir şeye zam geliyor.
Mesela kiralara ya e, bu, bu kadar olmaz. E, beş buçuk mesela asgari ücret adam altı yedi milyardan nasıl verecek?
E ne olacak abla böyle? Ne olacak böyle?
Kiraları nasıl verecek? Hele millet artık birbirine düşüyor böyle. Yani artık kiracılar ev sahiplerini öldürmeye kalktı. Yani böyle, var böyle. E yok yani
Ya şu, şu, şu Türkiye'de yani çocuk tecavüzcüleri bile dışarıda geziyor ya. Çok ciddiyim yani. Adam adamı öldürüyor. Abi dışarıda geziyor yani. Bilmiyorum yani şu halkla uğraştığı kadar keşke devlet meseleleriyle uğraşsa, bir şeylere çaba göstersin ya. Çaba gördüğünü görelim, biz simit de yiyelim. Hiç önemli değil. Ama yani çaba yok ki, hiçbir şey yok. Anca vergi, anca para. Köprüden geçiyorsun, buradan bir yere gitmek istesen yol parası veriyorsun abi. Benzin ya. Bakın fiyatlarına ya, benim eşim taksici ya. Yani ağlıyoruz bildiğin ya. Çok zor durumdayız ya gerçekten yani. Ayıp denilen bir şey var. Madem dinden, imandan bu kadar bahsediyor, kul hakkı yemek çok günah bir şeydir. Bunları biliyor mu kendisi? Yapmaması lazım ya.
ya bunu o yaptığı bir şey yok. Bunu millet bazı millet kendi de yapıyor bunu.
Kim yapıyor abla?
Yani zam gelmeden kendi kendilerine bazıları zam yapıyor. Markette diyelim yirmi beş lira, bakkalda kırk lira şeker.
Neden yükseliyor?
E kendileri yapıyor biraz da. Her hafta her haftada benzine zam geliyor, evet.
Benzinle gelmiyor mu abla onlar? Dolar yükseliyor.
Yani bunu artık bir düzelmesi lazım, biraz düşmesi lazım. Yoksa millet yani geçimini biraz sağlayamıyor. Çoluğu çocuğu olanlar, kirada olanlar. Bak bu kirada şimdi ev sahibi çıkın diyor.
Sen nasıl geçinebiliyor musun abla?
E ben çalışıyorum bak bu yaşta. Çalışmasam ben de geçinemeyeceğim.
Ve annemin evi kira değil, babamdan kalan. Biz üç kardeşiz.
Yani.
Beni annem, evet annem zamanında beni tek maaşıyla, babamdan kalan sigortalı olduğu için kalan maaşıyla büyüttü bizi bu yaşımıza kadar.
Anneniz mi?
Okuttu, üniversite mezunuyum ben. Ama şimdi gel benim benim eşim öldü diyelim. Ben okutabileceğim mi çocuğumu? Yapabileceğim mi bunu? İmkanı yok yani, yapamazsın.
Şimdi olsa yapabilir misin abla?
Efendim?
Şimdi olsa yapabilir misin? Büyütebilir misin?
E gene annem bize destek oluyor.
Anlamadım.
Gene evet, annem bu yaşında boş yere mi çalışıyor?
Yine ben çalışıyorum da bak çalışıyorum ben de diyorum.
Ben kirada oturuyorum.
Yoksa geçinemiyorlar.
Benim eşimin çalıştığı maaş bize yetmediği için annem bize destek oluyor.
Yani ben çalışıyorum, bir destek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yoksa geçimi sağ, şey yapamıyorlar.
E diğer türlü o imkanı yok yani. E hırsızlık yapıyorlar abi, nasıl yapacak millet? Geçinemiyor ki. Nasıl yapacak yani? beş bin beş yüz lirayla dalga geçer gibi.
Yani asgari ücreti ya fazla zam ver, yapacaklardı. Heh. Yani asgari ücret daha fazla yüksek yapacaklardı. Ya da beş buçuk yaptılar ama her şeyde zam yaptılar yine. Bir yarar olmadı ki bunun.
Peki senin umudun var mı? Düzelir mi mevcut durum?
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum umudum. Umutla ilgili bir şey.
Düzelecek. Nasıl bekliyorsunuz düzelmesini? Enkaz var yani. Geç, başa geçecek kişi nasıl düzeltecek?
Düzelmez mi?
Yani bu, bu şekilde düzelmez. Seçim vakti iki kilo e, patatese, bir kilo soğana birbirimize satacağız yani her zamanki gibi.
Yani bir limonu bir de tane olarak alır olduk. yirmi beş lira olmuş ya.
Hayır. Seçim zamanı yaklaşınca çok farklı ülke, ülkede çok farklı olaylar oluyor ama.
Hemşerim, düşünün, Türkiye öyle bir coğrafi bir ülke ki şu anda buğdayı savaş halinde olan Ukrayna'dan ithal ediyoruz. Düşün artık, milletimiz düşünsün.
Kesinlikle öyle.
Savaş halinde olan Ukrayna'da neymiş? Tahıl ürünlerini imzalamışız. Rusya'dan bir de Ukrayna'dan. Şu e, Güneydoğu, Adana bölgesi, Konya bölgesi bir Ukrayna kadar var.
Hayır yani şu an Türk lirasının değeri yok. Atatürk'ün olduğu kağıdın üzerinde değeri yok yani. Atatürk'ün bize bıraktığı ülkeyle şu anki ülkenin arasında daha kadar fark var. Nasıl bakacaksınız onun yüzüne ya?
Bir de adamlar Atatürk düşmanı. Dünya Atatürk gibi bir adam gelecek mi Türkiye'ye? Atatürk düşmanı şu anda Atatürk deyince etrafındaki şu anda bize bakanlar çoğu Atatürk piçtir ya bilmem Yunan piçi bilmem ne piçi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Var.
Kim?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Nedeni herkes daha iyi biliyor. Nedeni yok. Neden ortada belli.
Memnun musun mevcut durumdan?
Ben şahsında memnunum.
Tayyip, Tayyip Baba hepsi bizi yaktı.
Abla sen?
Biz Tayyip Baba'ya güvendik. Tayyip Baba bizi yaktı. Biz açlıktan e, nefesimiz kokuyor.
Memnun değil misin mevcut durumdan?
Memnun değiliz.
Nasıl düzelecek abla?
Allah Allah düzeltsin.
Bilmiyorum ki nasıl. Allah düzeltsin.
Düzelmez mi seçimle diyorsun?
Fakirler hiç, fakirler e, kendine bakamıyor, ekmek alamıyor, su alamıyor, e, hiçbir şey alamıyor ki.
Hükümet de diyor ki vatandaşlara sabredin.
Ben, ben yıllardır AK Partiliyim ve üyeyim.
İnşallah.
Şu anda da üyeyim. Ama asla bugün seçim olsa Demirtaş, Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Biz Tayyip Baba'yı seviyoruz. Tayyip Baba'ya vermek istiyorum ama e, Tayyip Baba bizi yaktı.
Peki abi AK Parti'den nasıl Selahattin Demirtaş'a direkt geçiş yaptı?
Otomatik. Otomatiğe bağladım. Otomatiğe bağladım.
Eyvallah abi. Abi sana soralım. Seçim olsa var mı bir adayın?
Buyurun. Vallahi var.
Kim?
Valla A K P dışında herkese veririm oy.
Millet İttifakı mı diyorsun?
Ya A K P dışında şeytan bile gelse oy veririm. O kadar bıktırmış A K P. Adı önemli değil.
Nasıl buluyorsun mevcut durumu?
Nasıl?
Mevcut durumu nasıl buluyorsun?
Ya ne kadar kötü olursa olsun A K P dışında kim olursa veririm.
Şu an mevcut durumu nasıl buluyorsun?
Berbat. Her şey berbat. Kötü. O iyi olanlar mutlaka bir iki yerde parası var. Yani bir yerde para alıyor. Ya ya hiçbir şey bilmiyor veya art niyettir. Yani düzgün bir insan, vicdanlı bir insan A K P oy vermez. Ya oradan burada para alıyor, dört beş maaş alanlar var. Ya da çok cahil veya ya da birisine kin giderek oy veriyor.
Cumhurbaşkanı da diyor ki aç vatandaş yok diyor. Yani hükümet diyor.
Bak ben dört, ben dört alıyorum. Gelsin dört alsın, onu aldı yüz kırk alıyor ne? yüz kırkı versin, beş bin kurmayı versin, üç yüz aracı bana versin. E ben ne diyeceğim açıyor? Bakalım dört bine geçe, geçebilecek mi? Bir de öyle. Versin bana beş, ama mesela köye gittim bayramda. Bizim korucu bir engelli, bir refakatçi, bir korucu Bir muhtarın parası diyor ki açıyor. Dört maaş alıyor. Saysan yirmi bin, yirmi binden fazla diyor açıyor. Tamam dedin sen yirmi bana yirmi versin, dörtü alsın. Bakın aç, aç, aç mı değil mi? Köyden, köyden şehre gitmek için yirmi beş. Zaten Hizan arası otuz beş. Kaç? yetmiş mi yapıyor? Ya, ya sekiz yüzde burada bir milyar yapar. Diyor ki aç yok. Versin dört milyara gidip gelsin bakalım. Öyle olduğu gibi he?
Düzelir mi mevcut durum? Düzelir mi bu durum?
Düzelmez.
Düzelmez mi?
Düzel. Zaten kırk beşe yüzü olduğu gibi cahil ar niyet. Z kuşağında ikiye bölün. Bir kısmı cahil, bir kısmı da oy yetmiyor. Yüzde öyle bir kanun getirmiş ki bilim adamı da bilim adamı da gelse çözem. Yüzde elli bir ne demek? Baktı geçiyor yüzde elli bir getirir. Şimdi parti parti dolaşıyor yüzde elli biri indirelim. Hangi dönem ona göre uygun, ona göre kanun çıkartıyor, ona göre de kişilerle görüşüyor. Bugün yüzde elli iki alsın, Saadet'le görüşebilir mi? Kimseyle görüşebilir. M H P ile de bile reddetti. E, baktı Orta Doğu'da yalnız kaldı, gitti düşman dedi İsrail'le görüştü, düşman dedi İsrail'le. Herkes de düşman diyor, herkes de görüşüyor. Böyle bir şey olabilir mi dünyada? Bugün onu yaptığı siyaseti, bak bugün onu yaptığı siyaseti başka bir partiye ona oy veren isyan çıkartır. A K P'de birisi İsrail'le görüşsün. A K P'nin dışında birisi Rusya'yla görüşsün. A K P dışında birisi zine çıkarttı. Bak zine çıkarttı. Bunlar zine karşıydı. Domuz eti çıkarttı, domuz etine karşıydı. Faiz, her gün faiz paket çıkarttı, faize karşıydı. Karşı olan her şeyi hiçbir şey olmamış gibi getirdiler. Yalan mı? İstediği A K P söyle. A K P domuz eti vergisini indirdi. Neredeyse sıfırladı. Hepsi inkar ediyor. Oysa gerçekti. Bütün gerçekleri inkar ediyor. Böyle bir Müslümanlık olur mu? Yani ben ilk defa görüyorum. Ben de namaz kılıyor, oruç tutan Müslüman. Yani ben böyle bir şey görmedim. Yani böyle bir şey görmedim. Yani bana da bir Müslüman bir kere kafiri tercih etti. Böyle bir şey olabilir mi ya? A K P dışında biri domuz eti isyan yapacaklar. Ama kendisi serbest yapıyorlar.